Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor Bıyıklı Kazım Usta oynuyoruz. Bugün bıyıklı amcamızın evini boşaltmaya çalışacağız. Evin içindeki tüm eşyaları falan. Hızlıca şöyle bir yakalasın bize. Hop. <clears throat> Topu alıyoruz şöyle. Hop. Buraya gel. Heh. Şu gösterdiği şeyleri bir yapalım da sonra onlarla uğraşmayalım. Ya var ya 2 saat bunları gösteriyor. Şunu da alalım şuradan. Tamam, başlayabiliriz. <clears throat> Topu bırakalım şuraya. Kapıdan başlıyorum. Kutuları en son alırım. Bu alınmıyor. Bu. Ayakkabılar. Tamam. Bunları aldım. Bunlar şurada dursun. Bıyıklı nerede acaba? Orada. <clears throat> İçeri gitsen. Heh. Tam gidiyor o içeri. Hop. Şöyle şunları atalım şöyle. Şunları alayım çünkü. Biri burada, diğeri de orada. Tamam, sorun değil. Ayakkabılar bitmek üzere şu anda. <clears throat> Bıyık da orada. Evinde ne var ne yok boşaltmaya çalışacağım. Hop, ne ara buraya geldi.
Şöyle tablo olur, kutuları falan en son alacağım. Şimdi bunu al, bunu al. Yok, saat bir de tablo olarak sayın. <clears throat> Bunu al, bu alınmıyor. Bunu al. Tamam, gitti o.
На мой накал личице.
Tamam, gördü bizi. Bıyıklı. Tüm eşyalarını boşaltıyorum dostum. Bayağı çıktı ama daha üst kat var. Ya önce üst katımı yapsam. Önce bir üst katı yapayım ben. Şuradan ver bana bir tane malzeme. Gir oradan sen. Üst katı yapmak daha kolay çünkü. Bu arada bilgisayardayken oraya kutu veya teneke koyup çıkıyorsunuz ama tablette veya telefonda atlama dinamikleri daha yüksek olduğu için direkt atlayabiliyorsunuz. Şurayı da açalım. Bunlar kalsın şimdilik burada. Bagaj anahtarı da gözümün önünde dursun. Şimdi bu var, bu var. Sonra şu var. Sonra da şu var. Bunları dışarı göndereceğim. Kaybetmem inşallah. Hah. Şu ya hayır, gitme gitme. Atılmıyor ki. Atsana oğlum. Oğlum atsana. Nereye gidiyor? Yakaladı ya. Neyse geldi. Ya bunu niye atmıyor ya? Sinir oldum. Uf. Üst kata çıkacağız bir daha boşuna. Şuradan alalım bir tane. Küçük şey.
Hop. Ya her şeyde beni buluyor. Tamam, orası açılmıyor zaten. Buradan kaykayı al. Kitaplar var şurada. Bir kitap mı kaldı? Şu kaykay atılırsa. Heh. Tamam be. Tamam. Ha yok, koyma koyma. Tamam, bu şey burası bitmedi. Daha üstte de kitaplar var. Şunları koyalım hemen. Buradan kaykayı da alalım. Gel gel, daha çok. Ay! Hayır dur. Dur gelme. Ay! Bismillahirrahmanirrahim. Aç kapıyı. Kazım Usta. Bir bıyıklı diyorum, bir Kazım Usta diyorum. Tamam, şurada kitaplar kalmıştı.
Yes, what is it? My name is Ellison. This is
Oraya nasıl çıkacağım derseniz,
I wonder if you could come in for a minute. Well, I am rather busy.
dediğim gibi atlama dinamikleri yüksek. Şuradan şuraya atlanıyor mesela.
Good to see you. You look great. Where are you stationed?
Oraya sığmıyor muyum?
Answer that one in 4 months.
Heh.
Your clearance you know already. I'm executive ComCon.
Kitap okumak güzeldir.
ComCon? Yeah.
Televizyonu açık bırakmış, banyo yapıyor adam ya. Üst kat şimdilik bitti. Oo, bayağı iyi atladım. Şimdi yatak odasında sıra. Yatak odasını yapayım bir. Şu camdan, pencereden girebiliriz. Kapıyı da şimdi kutu mutu yok mu ya? Bunu al. Şunu al. Geldi mi? Oh. Orada.
Ha. Hop. Ben güç ateşiyim. Bir şey dedim mi yaparım. Yok yapamam. Tamam tamam. Yapamam. Tamam yapamıyormuşum demek ki. Demek ki yapamıyormuşum, onu fark ettim. On. Anten. Tamam, orası da bitti galiba. İçeri gidip bak. Nerede o? Ha, orada. O camdan gelirken ben hemen buraya gelirim. Şu kapıyı kapat. Oho, burada bayağı şey varmış. Üst raflarda da var. Hop, bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza. Gaza bas gaza bas. Bas bas. Şu an bir neyse. Merhaba bıyıklı. Hayır. Selamünaleyküm. Aa, bulamazdı belki var ya. Belki bulamazdı. Koş şöyle. Oh tamam. Bıyıklı ne kitap sever çıktı ya. Gerçi benim kitaplığımda bundan daha fazla var ama. Benim kitaplığımda bundan daha fazla var.
Bıyıklı. Gel şöyle bak. Hop. Tamam. Gel. Aa! Tamam. Tamam. Buradayım. Yatağın altındayım. Bir şey yapamaz. Geliyor. Tamam, gitti. Yakalama, yakalama, yakalama. Yakalama ne? Hayır ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz ya. Devamı gelecek.